Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerim,
Ay kurban olurum sana.
Sayın Cumhurbaşkanı Savcım, değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler.
Yavrum benim.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yıl dönümü çelenk sunma törenine hoş geldiniz.
Alkışlıyor benim kızım.
Programı arz ediyorum. Atatürk anısına çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, şiirlerin okunması, törenin sona ermesi.
Tüm gruplar. Rahat. Hazır ol. Bayrak, flama, al.
Gel gel.
Çelenklerin sunulması. Kaymakamlık makamı çelengi arz ederim.
Sakın gitme bir yere, tamam mı annem? Bak polisler geziyor hep. Gördün mü bak? Gitme. Yanımda dur sen burada. Tamam, uzaklaşma. Heh, önümde dur öyle.
Abla hep gitti.
Güneş ver elini bir tane, buradan hiçbir şey görmüyoruz. Herkese merhaba. Güneşli günlerimize hoş geldiniz.
Sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ebediyete irtihal eden tüm aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ha, şuradan seyredebilirsin.
Ben de okuyacağım.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Korkma sönmez bu şafak.
Rahat. Bayrak, flama, indir.
Kış. Harikasın.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazer'le.
Burada bir de kermes gibi bir şey gördük. Onlara da bir bakalım istedik. Gördün mü? Çok güzelmiş. Ne kadar bu? Ya gördün mü?
Efendim canım?
Alabilirsin istiyorsan. Böyle bu sesli. Ördeklerimiz sesli. Bak sesliymiş onlar. Sesliler ne kadar? Bunlar 250. Gördün mü? Ya.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Gel gezelim, yine geliriz. Bakalım, teşekkürler, sağ olun.
Ulaşmasının mutluluğu ve gururu içindeyiz.
Böyle el emeği kermes gibi bir şey yapmışlar. Buraya gelmişken buraya da gezelim dedik.
Çok çalışarak Türkiye yüzyılı vizyonuyla yükselteceğimize inancımız vakit Türkiye yüzyılı vaktidir.
Hı. Hadi gel bir tane.
Sayın Kaymakamım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı 100. Yıl dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz
Elimizi sürmeyelim ama. Sürmeyelim elimizi.
kutlama programı 29 Ekim Pazar günü saat 10'da Kaymakamlık
Ha, burada da var. Gel burada da bir soralım.
ardından
Merhaba.
Üstündedir fiyatlara bakabilirsiniz.
Tamam.
Devam edecek olup saat 19.30'da Özgürcan Anıtı'ndan başlayarak Meşgulüm, bulamadım çantada.
Bak. Gördün mü kurbağa? Ördekler var.
Evet. Bak bu rengi de var onun. Bunları rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bozulma olmaz.
Ha.
30 derecede. İpleri organik.
Bak Hello Kitty'ler var.
Yani ben işimin garantisini veririm size.
Belli zaten şeyden sert.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şey değil. Aa, bu neydi Güneş? Necati miydi bu neydi?
Kral Şakir.
Ha, Kral Şakir.
Bak sana bunlardan vereyim, ister misin? Çok güzel bunlardan.
Annem üstümüze de o kadar almadı kız.
Hesaba gönderebilirsiniz. Müzik öğretmenimiz.
Öyle mi? <laughs> Ay bak burada da kolyeler var. Elini sürme olur mu bir tane? Sürme sevgilim eline. Heh, hadi gidelim gel. Bakıyoruz gidiyoruz. Bakıyoruz gidiyoruz. Tamam mı çiçeğim? Sadece bakmak için geldik. Yürü aşkım, ben buradayım. Evet, burada da var.
Hadi gel çiçeğim. Çok tatlı değil mi? Örümcek. Bak tırtıl da var. Hadi koy anneciğim. Hadi gel bir tane. Hepsini ellemeyelim ama Güneş. Hepsini ellemeyelim bir tane. Teşekkür ederiz. Gel bak askerlere. Evet. Bak askerleri görüyor musun? Evet, arkadaşlar oturuyor. Askerleri seyretmeyecek misin? Oturuyor onlar. Gel bir tanem. Gidiyorlar, gördün mü Güneş? Heh, otur şimdi. Herkese merhaba, güneşli günlerimize hoş geldiniz. Bir türlü açılış yapamadım. O kadar güzel bir atmosfer vardı ki gerçekten gözlerim dola dola izledim. Bugün 28 Ekim, Fethiye'de 29 Ekim kutlamaları oldu. Birkaç gündür sürüyor. Biz diğerlerine yetişemedik. Hangi bölgede olduğunu bilmiyorduk açıkçası. O yüzden yetişememiştik. Bugün araştırdık ve Güneş'te bisikletimize atladık. Kızımla birlikte geldik. Zeybek gösterileri falan olacak dendi. Bir sürü şey okudum ama hiçbirini göremedik. Herhalde bölge mi değişik? Ben yanlış yerimi okudum bilmiyorum. Burada sadece Burada sadece çelenk gösterisine denk geldik. Bir de İstiklal Marşı ve şiirler okundu. Kermes gibi belediyenin düzenlediği küçük çadırlar vardı. Onları gezdik. Şimdi yavaş yavaş evimize doğru gideceğiz ama Güneş birazcık parkta oynamak istiyor. Hava da o kadar sıcak ki ve park, gölge bir park arıyorum. Hiçbir yerde de gölge bir park yok. Birazcık onun gönlünü yapayım, ondan sonra of, Allah şifa versin. Ondan sonra eve gideriz. Evet hayatım, ambulans hastaneye gidiyor, haklısın. Ondan sonra eve gideriz ama eve gidene kadar size Fethiye Kordon'u da gezdireyim. Daha önce ben burada çekim yaptım ama yaptığım çekimi beğenmediğim için yayınlamadım. Size şimdi burada tekrar çekmek istiyorum. Bakın burası kordon. Manzaranın güzelliğini görüyor musunuz? Ve buralarda böyle hep Atatürk resimleri var. Yani sadece Cumhuriyet Bayramı'na özel değil, bu Atatürk resimleri hep var. O yüzden buraya ayrı bir hayranım. Yani Fethiye'ye zaten hayranım ama böyle oluşuna çok ayrı bir hayranım. Bakın böyle resim çekmek için özel yerler yapılmış. Burada Fethiye Hatırası diye yazıyor. Ve yine Atatürk. Bakın Fethiye Hatırası. Burada da kordon boyunca kafeler ve restoranlar var. Geceleri canlı müzik oluyor. Ama sanırım şu anda sezon kapanışı olduğu için çok yok. Bazı yerler zaten kapatmış. Burada oynamak ister misin? Bak arkadaş da var.
<laughs>
Seni de sallayalım. Sallayalım mı?
Evet, güzel bir gün geçirdik kızımla. Anne kız. Efendim bir tanem.
Anne, ben kameraya çıkmak istiyorum.
Kameraya çıkmak istiyorsun. E gel çık o zaman. Gel. Gel kapanışı beraber yapalım. Gel birlikte bay bay diyelim.
Baba. Baba.
Biz bugün nerelere gittik?
Türk bayrağı.
Ay yavaş yavaş. Ah, ah, ah.
Türk bayrağı.
Türk bayrağı, Türk bayrağı salladık. Dur şuraya. Kız düşeceksin kız. Şu ışık, ışık gelsin.
Kızım.
Ama öyle zıplarsan düşersin. Bir saniye. Evet, ışığımızı ayarlayalım dedim. Biz bugün nereye gittik?
Ata.
Ata'a gittik. Türk bayrağı salladık. Ata dedeyi gördük. Ondan sonra başka arkadaşlarımız vardı. Oyunlar oynadık. Parka gittik.
Parka gitti. Parka gitti.
Anne kız keyifli bir gün geçirdik anlayacağınız ve evimize geldik. Gelirken bir de balık...
Keşke denize gitseydik.
Evet, keşke denize gitseydik ama yarın da denize gideriz, olur mu?
Hı.
Hı, yarın da denize gideriz. Balık aldık. Hemen balığımızı fırına attık. Çünkü ikimiz de çok acıktık. Dışarıda bir şey yemedik. Çünkü benim aklımda fırında balık yapmak vardı. Aklımda olunca dışarıdan yemek yemek istemedim. Bir an önce eve gelmek istedim. Fırında balığımız var. Balığımız pişsin. Onu yiyeceğiz. Ondan sonra Güneş öğlen uykusuna uyuyacak, değil mi Güneş?
Hı.
Birazcık uyuyacağız hayatım.
Minnacık.
Tamam, hadi git izle.
Ama kapandı.
Tamam, açarız. İn kucağımdan, git çizgi filmini izle. Bir tane çizgi film izleyecekmiş. Düzgün iner misin?
Ama
Düzgün. Düzgün.
Ama istemiyorum.
Oh, yoruldum ya, inanılmaz yoruldum. Ha, bir de hava o kadar... Güneş, tehlikeli iş yapıyorsun ama hayatım.
Çünkü dedim.
Git çizgi filmini izle, uyutacağım çünkü şimdi seni.
Hayır, istemiyorum. Ben istiyorum.
Burnunu getir buraya. Burnunu. Burnunu.
Oo, burnum var benim.
Evet. Çok sıcaktı bugün. İnanılmaz sıcaktı. Bir de bisiklet bayağı şey yaptı beni, yani terletti. İşte bugünlük böyleydi. <laughs> Bir türlü kapanış yapamadım. Balığımızı yiyeceğiz. Güneşi uyutacağım. Ondan sonra ben de biraz elimi ayağımı uzatırım, dinlenirim. Çünkü sabah çok erken uyandık. Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer abone olmadıysanız abone olursanız çok çok seviniriz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Senin adın ne?
<laughs> Yeni vlogda.
Senin adın ne?
Hayatım, orada bir sürü kişi var seni izleyen. Herkese bir öpücük göndermek ister misin?
Senin adın ne?
Adınız neyse aşağıki yorumlara yazarsanız Güneş'le tanışmış olursunuz efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Seni seviyorum.
Sizi seviyoruz. Bay bay. Yeni vlogda görüşmek üzere.
Tuz dinle.
<laughs>